Daha güneş doğmadı, ayaz vakti İstanbul sessizlikte. Martılar ve Sultanahmet güvercinleri İstanbul nöbetinde. Gecenin karanlığından hoş bir ses, dört bir yandan ezan. Minareler gökyüzüne uzanmış, melekler iner İstanbul semalarından. Güneş güvercinlerden nöbeti aldı, heyecanla baktı şehre. Minarelerin, kubbelerin gölgesi dağılıyordu caddelere. Karada otobüs, denizde vapur, yer altında metro. İşe yetişmeye çalışan insan sesleri, ayak sesleri kendi kendine konur. İnsanlar koşuşturur sağa sola, yüzlerinde ufak bir telaş. Bulutlara uzanan binalarla kendini süslemiş güzel Beşiktaş. Boğazın güzelliğini kıskanıyor belli belirsiz bir sis. Fetihten önceki günlere döndü koskocaman Konstantinpolis. Dağıldı ortalıktan sis, iki kıta birbirine tekrar baktılar. Sabah oldu millet, uyanın da balığa gidelim dedi Üsküdar. Asya, Avrupa birbirine kavuşamayan iki dudak. Boğaz Köprüsü kıtaları birleştirdi, dudakları tutunarak. Bu güzel şehirde ayakta duramazsın. Çünkü uçurur seni Galata. Hezarfen'in başarısı hala dolaşıyordu sokakta. Çamlıca tepesine çıkarsın, saçlarını tarar bulutlar. Sonra bakarsın İstanbul'a, karınca gibidir evler, konutlar. Güneşin yüzünde bir matem, İstanbul'a son kez baktı. Güneş martılardan aldığı nöbeti ay ve yıldıza bıraktı. Yalıların, sarayların ışıkları denizi dansa kaldıracak. Denizin kıyısına dökülen ışıklar uyuyan güzelliği uyandıracak. Herkesin bir sevdiği var bu şehirde. Sadece o yalnız bir kuş. Yine yalnızlığıyla beraber Kız Kulesi denizin ortasına oturmuş.
Boğazın güzelliğine baktı ay, belirdi yakamoz. Yıldızlar öptükten sonra uykuya daldı Beykoz. İnsanlar akın etmiş, dolup taşmış parkları, manzara hep aynı, süpürülmeyi bekleyen çiçek kabukları. Saat 12'den sonra İstanbul'da sessizlik başlar. Tarih kokan siyah beyaz fotoğrafları Beyoğlu hala içinde saklar. Güneş tekrar sabahı müjdeledi. İstanbul sokaklarında bir huzur. Topkapı Sarayı fetih şiirlerini duvarlarına dokur. Bugün İstanbul'un 565. doğum günü. İstanbul süslü, gözlerine sürme çekmiş İstanbul, saçlarının arkası örgülü. Surları bir tarak gibi kullanmış, saçının önü taralı, kulağına minareler ve ezanı takmış. İstanbul çok heyecanlı. Dudağına bir şey sürmedi, çünkü sürekli ıslak ve nemliydi. Yedi tepeli şehir üzerine o muhteşem güzelliğini giydi. Çok güzel kokuyordu. Demek ki biraz tarih sıkmış ve boğazını saran üç tane inciden kolyeler takmış. Güzel İstanbul her şeyi hazırladı, her şeyi tamamdı. Gelecek misafirler için kapılarını sonuna kadar açtı. Canım İstanbul, sana hediye alamadım, özür dilerim. Ama kabul edersen sana armağan olsun bu İstanbul şiiri.